Dur abi bir dakika, şu an çok önemli bir işim var. Lan bu ne ama?
En dibe vurdum of nereye kadar? Kor alevler akar damarlar.
Beklemek.
Sakın dışarı çıkmayın. Aha burası iyi. Değil.
Adam yok.
Oha bu adam ne lan? Onun için çok korkunç orospu çocuğu.
Ay çok korkunç, bu ne?
Bakma bakma bakma.
O demin benim şey dedi ya, yanıma geldi.
Bekle ben. O vuruyor orospu çocuğu.
Atın lan bunu aşağı.
Atalım.
At at at.
Tipe bak lan. At
Git lan aşağı.
Siyahi. Aha. Mütevazı.
Abi çok kaygılıyım. Bana bir içecek verin. Hepsi mepsi verin.
Normal bomba.
Patlayış sesine bak. Onun.
Ama sıkıntı gelemedi gelemedi.
Ben! Lan bunu.
Kapat. Kapat. Kapat.
Ne?
İşte bu, bilmiyorum.
Sol tıkla kapatabiliyorum. Ateş et bakayım. Mermisi var mı? Aha aa.
O kim o kim?
Git git git. Lan gidin lan git.
Ne oluyor lan?
Git abi git git.
Gir gir.
Sen niye gitmiyorsun? Sen niye gitmiyorsun?
Gir gir çabuk.
Hiç güven vermiyor. <laughs>
Ne oldu ama orospu çocuğu hapishaneye
Girin.
Orospucu Aytaç.
düştüm.
<laughs>
Senin amına koyayım ya.
Amına sikeyim. Abi.
Öyle bir şey yok bende.
Nasıl hiç görüyorum bak, bana da gönderin onu.
<laughs>
<laughs>
yirmi beş saniye.
Saçım nasıl beyler?
Oha bu kadın Türk mü?
Kaygılıyım.
Yüzde yüzde kırk <laughs> yüzde kırk kaygım var.
Kaygılıyım. Çok kaygılıyım.
Or or or.
Herif çok korkunç.
Herif çok korkunç.
Sağdaki bak şimdi. Ananı sikeyim, açık kapıyı açık kapıyı.
Kaçın kaçın ananı sikeyim.
Ha solda.
Orospu çocuğu. Aa gitti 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 anası sikeyim.
<laughs>
Ananı sikeyim, Bonnie geliyor.
Eee ne yapacağız? Ananı satayım.
Ananı sikeyim.
Lan Bonnie geldi. Ananı sikeyim.
Lan bu geliyor.
Aa, ben öldüm. Ananı sikeyim. Aytaç'a bak amına koyayım, Aytaç'a bak. Aytaç'a bak amına koyayım. Yo.
Ananı sikeyim.
Lan ne oldu sana?
Ne oldu?
Osman'ı yediler. Ananı satayım. Geliyor.
Anam ben burada kenarda ölümü bekliyorum.
Ben bir yere çıktım Ekrem. <laughs>
Ne oraya ne ya, ben de geleceğim. Nasıl çıktı oraya ya?
Bilmiyorum.
Keşke ben de oraya çıkabilsem.
Osman'a ne oldu? Osman monitöre dayıyor.
<laughs> Osman monitörü de yiyor.
Sen günü bitene kadar.
Kaç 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 ben sana. Böyle kal. Onları yiyecek, biz kaçacağız.
Amına koyayım, bari sessiz söyleseydim şunu. Satayım. Ah orospu.
Barışçıl galiba. Değil mi Peluş? Yanına bir yaklaşalım.
Merhaba abi. Ananı sikeyim. Aha.
Herkes <laughs> yavaşlıyor ya.
Ne oldu lan?
Lan kaçın. Sağlara saklanın. Sağlara saklanın.
Ananı sikeyim.
Friend gelmeden dört kişiliğe girelim.
Koşun koşun koşun.
Koşun. Best friend gelme. Aha, hadi yallah best friend.
Dayanamıyorum, dayanamıyorum. Dayanamıyorum. Dayanamıyorum, dayanamıyorum. <laughs> Ekrem'in kafası yukarı sıkışmış.
Nasılsınız?
Ananı.
Nasılsınız? Lan!
Hayır ya.
Kuşlar
Yattır baba.
bir ayağım var dostum bak.
İyi bari.
Osman Pepsi adam olmuşsun.
Ekrem bana bak.
<laughs> Tipe bak.
Ben alayım.
Işığı açın korkuyorum.
Tamam abi.
Bu ben sana sağ ben.
Şey ya. Ananı
Ekrem o nasıl iniş amına koydum.
Ben kaçma oğlum sen.
Oha.
Ananı koyayım. Çok eğlenceli. Ne oldu ama patladı biri.
Acaba kim?
Ne oldu?
Kaza yaptım yere düştüm ama.
Ha, helikopterle gidiyor. <laughs> Ben öldürdüm saydım.
Ses gel.